Paraya da doydum, karnım da doydu. <laughs>
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Samet ve Eymen kardeşimle birlikte küçük, orta, büyük yemek yeme yarışması yapacağız. Like'ını attıysan ve kanalıma abone olduysan eğer videomuz başlasın. İlk yemeğimiz pizza arkadaşlar. Pizzalar gelsin. Elimde bulunan 3 kağıtta büyük, orta ve küçük yazıyor. Bakalım kime ne çıkacak. Seç kanka bir tane.
Seçeyim kanka. Şunu aldım.
Eymen'cim sen seç.
Şunu seçtim.
Hadi bismillah.
Bana küçük geldi abi.
Hayır ya, büyük ben nasıl yiyeceğim?
Küçüğe de bu kadar konmaz ki baba. Ben bununla nasıl doyacağım?
Abi yapacak bir şey yok. Kime çıktıysa sen şunu bir al kardeşim.
Neyse. Tamam.
Hemen alayım hepsini.
Ben bunu zaten yiyemezdim.
Küçük benim.
Tabii ki de ben hepsini yerim.
Ben orta.
Benim işim kısa zaten. Ben hemen bitecek.
Ben orta.
Hepsini yiyecek gibi duruyorum.
Pizzayı da kurutmuşuz. Haydi bismillah.
Yiyebilir miyiz?
Abi çok kurumuş bu ya.
Çok kuru. Kraker yiyorum sandım.
Fırında kim unuttu bunu?
Hepsi onun suçu.
Ben köşelerini yemem ama.
Çok kuru, çok.
Ben köşelerini de yerim.
Eymen kardeşimiz öğrenci arkadaşlar. O yüzden evde çok yemek yiyemiyor. Bu yüzden bugünkü videoda onu seçtim.
Evet.
Eymen en son ne zaman pizza yedin?
En son 2,5 sene önce aile evinde yedim. <laughs>
Eymen'e destek için bu videoya like at.
Arkadaşlar pizza enfes olmuş.
Acıkmışız ya. Onur bir daha ne zaman böyle video çekeceksin? Biz yine gelip karnımızı doyuralım. Çok güzel video değil mi Eymen bizim için?
Evet, kesinlikle benim için çok iyi bir video oldu.
Şuraları yemesem olur mu? Bak. Tam bir kraker gibi durmuyor mu?
Güzel.
Benim işim bitti.
Yiyeceksin abi. Hepsini yiyeceğim.
Bitecek mi?
Bitecek. Ben de yiyeceğim. En son yiyeceğim ama. Sen onu nasıl yiyeceksin?
Samet biraz zor olmadı mı?
Kanka biraz bölsene ya. Oluyor mu? Yok mu öyle şeylerimiz?
Yok, öyle yok.
Tamam.
Öyle yok.
Neyse idare edeceğiz. Sıradaki yemekleri saklıyorum kendime. Dur tabak neyse.
Asla pizzamı paylaşamam.
Kanal benim olduğu için kuralları ben koyuyorum.
Tamam.
Bana gelseydi büyük verebilirdim.
Ne yapayım? Küçük çıktı, açım. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Şunu göster kameraya. Allah'ını seversen. Şuranın arkasını bir gösterir misin ya?
Ne şartlar altında video çekiyoruz. Pizzaları da Eymen yaktı bu arada.
Ben yapmadım. Kesinlikle Onur yaptı.
Arkadaşlar kuralları değiştiriyorum. Kenar yemek yok. Kenarlar çünkü çok kötü.
Oğlan bana oldu anasını satayım.
Madem Onur kuralları değiştiriyor, ben de kendi pizzamı Samet'e
Yok.
Ne diyorsun ya?
bağışlamak istiyorum.
O yok, o yok.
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 Yiyeceksin onu. Hadi Eymen, seni bekliyoruz.
Bekleyeceksiniz tabii.
Şuna bak ya. Kenarlarını yedirse miydik bunu?
Acımasız ya. Sırada neyimiz var peki?
Sırada kolamız var arkadaşlar. Kolayı bilerek vermedim. Eymen'e zorluk olsun da böyle yesin diye kuru kuru.
Ben rahatım. Ben bir dilim yetti bana.
Boğulacağım az kaldı. Ama yıllardan sonra ilk defa karnım doydu.
Eymen'e destek için bir like. Tabağını gösterir misin kameraya? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? İsraf ya. Sadece israf bu çocuk.
Arkadaşlar yiyemedim çünkü Onur hepsini yaktığı için.
Görmemiş gibi yedi.
Şunların arkalarına bir bakın lütfen.
Şimdi sırada kola var arkadaşlar. Kağıt seçtiriyorum.
Ağzımız kurudu hadi.
Tekrardan. Seç bakalım.
Seçiyorum. Seçtim.
Sen seç.
Açalım mı?
Şimdi hep birlikte açıyoruz. Kameraya gösteriyoruz. Eymen sen bunu al.
İşte bu ya, yaşasın yaşasın. İşte bu küçük kola.
Ortaya al.
Dur bir daha. Bir daha, bir
Küçük
<laughs>
daha.
kola.
Bir daha, bir daha.
<laughs> Hayır yok, öyle bir şey yok.
Gel.
İçeceksin. Hayır abi bana.
<laughs> İçeceğiz.
Ben açmadım ama.
Ben açacaksın.
İçeceksin kral.
Videonun
Açmana gerek yok. Büyük.
Açacaksın.
tam çektik.
İçeceksin. Yok öyle bir şey.
Tam çektik.
Onur oyun bozanlık
Tam
Yok öyle.
yapma.
çektik, şimdi açıyoruz diyelim.
Tamam.
Dedik ya la.
Ver tekrar.
Hayır hayır, öyle bir şey yok.
Demedik mi la? Vallahi ağzım kurumuş.
İşte bu küçük.
İyi, ben alıyorum.
Ben bunu nasıl içeyim ya? Bir de Le kola almışsınız ya.
Ben al, içeceksin. Yok öyle bir şey. İçeceksin. Soğuk da değil.
Bu ne abi?
Bir de soğuk da değil değil mi?
Soğuk da değil.
Ben mutluyum. Ben kutu kolamı açıyorum.
Oo.
O sana az gelir. Bak öğrenci adamsın sen, gel değişelim.
Hayır. Olmaz.
Üstüne 200 lira veririm.
Olmaz.
200 lira veririm.
Güzel para kanka.
Olmaz.
Kanal benim olduğu için bütün kuralları ben kuruyorum.
Kanka 12
Ya midem şişti. İki pizzayı uzun zamandır yemeyince böyle oldu.
200 lira. 200 lira.
balım 12 paket makarna yapıyor, öyle düşün.
Balım net 200 lira veririm.
Hemen hesapladın.
Net 200 lira veririm.
Olmaz. 100 lira da Samet'ten isterim.
Oğlum güzel para lan vallahi bak.
100 lira da Samet'ten isterim.
Benim param yok, cüzdanım yok.
Bak ben bunu içemem. Zaten diyetteyim.
Tamam.
400'e okeyiz.
400 lira.
Değiştik.
400 liraya ben de okeyim. Hem fazla kola içeceğim hem de para kazandım.
Al bakalım. Al bakalım.
Arkadaşlar önce sayalım.
<laughs> Tamam 400'e okeyleştik.
Tamam.
Herkes mutlu mu?
Bu sadece bana ait.
Herkes mutlu.
Bana özel bir şey ama.
Bunu biz yapamıyor muyuz?
Yok, siz değiştiremiyorsunuz.
Hayır.
Size ne çıkarsa onu içiyorsunuz.
Böyle şey mi olur ya?
Yok.
İyi tamam arkadaş.
Kanal benim abi. Hadi bakalım. Tek seferde içebilir misin onu?
İçiyorum. Deneyelim mi?
Dene.
Ama şimdi
Ama lütfen kusma buraya.
İçemezsin. İçemezsin.
kusabilirim.
Yok o zaman deneme, boş ver.
Tamam, denemiyorum. <laughs> Başka türlü bitmez arkadaşlar. Ne yapalım? <laughs> Güldürme Onur.
İyi lan, yarısını içti.
Tamam, bu sefer Eymen'e biraz acıdım.
Bence de acıyalım biraz.
Ve sıradaki yemeğimiz gelsin. Şimdi sırada sürpriz bir yiyeceğimiz var arkadaşlar.
Ne ki bu?
Ne?
Yemeğimiz gelsin.
Çok heyecanlandım.
Sürpriz yemeğimiz buydu.
Bu ne kardeşim ya?
<laughs> Bu ne? Biz bunları nasıl yiyeceğiz?
Yani Eymen'in biraz sebze yemesini istediğim için böyle bir şey aldım.
Kolayla bağlantısı ne peki?
Çok teşekkür ederim Onur.
Kola video bitene kadar içilecek. Ne zaman bitirirseniz.
Ama ben bunu kolayla nasıl yiyeyim? Şuna bir bakar mısın? <laughs>
Şöyle bir karıştırıyorum dostlarım.
Tamam. Ben son alacağım. Siz alın, ben sona kalanı alacağım.
İnşallah büyük Eymen'e gelir. Seç kanka.
Açma ama hep birlikte açacağız. Seç. Açalım.
Açıyoruz.
Abi küçük hıyar bende.
İşte orta sonunda. Sebze sevmediğimi biliyordum.
Şöyle yapalım o zaman.
Bana niye geldi şimdi bu?
Herkes hıyarını bir kaldırsın lütfen. Herkes yok.
Tabakla mı tabaksız mı? Bu çok önemli.
Herkes hıyarını şöyle bir kaldırabilir mi? Boyut farkını <laughs> göstermek istiyorum. Sen bunu nasıl yiyeceksin?
Herkesin kendi hıyarı bu.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Herkesin kendi hıyarı. Evet, başlıyoruz yemeğe.
Ben bunu yiyemem ki.
Bunu nasıl yiyeceğiz arkadaşlar ya?
Sonuna kadar yiyeceksin. Öyle yok. Bak Eymen kolasını nasıl içiyorsa.
Arkadaşlar hıyar nasıl yenir size göstereyim.
Yani
Ortadan başlanır.
bu ne saçma bir şey. İlk defa senden duydum.
Onur. Bu böyle. Onur hiçbir zaman tuzsuz hıyar yendiğini gördün mü?
Yok.
Evet ya.
Tuzlamadan yiyeceğiz.
Sen
Utanmasan bu kanalda şeker getireceğim bize.
Eymen sen tuzlayarak mı yiyorsun?
Yok.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar o kurabiye gibi pizzalardan sonra iyi geldi. Sağlıklı hissediyorum kendimi.
Evet, vücudumuzun su ihtiyacını karşılıyoruz şu an.
O kola bitecek bu arada.
Bitmiyor benim hıyarım ya.
Benim hıyarım en orta boy, ideal boydaydı.
Ben kolamı da bitirdim. Hıyarımı da bitirdim. Benden bu kadar.
Onur'a her şeyin küçüğü geldi arkadaşlar. Burada bir haksızlık dönüyor gibi.
Bence hile yapıyor.
Az pizzanın ortası geldi.
O da açsın diye. Bence hile yapıyor değil mi?
Asla bizde hile olmaz.
Biliyorum hile olabilir ama benim hoşuma gitti. 1 litre kolam var.
<laughs>
Hala bitiremedim. <laughs> Evet arkadaşlar, bunu eve götüreceğim için kenara ayırıyorum.
Öyle yok. Video bitene kadar içeceksin onu. Yok.
Bugün bitecek o. Eve götürmek yok.
O bugün bitecek.
Teşekkür ederim Onur, benim karnımı doyurmaya çalıştın.
Arkadaşlar yanlış anlamayın. Eymen hıyarı çok seviyor. Ve tuzlayarak yiyor sürekli.
<laughs> Hayır, bunu koyma. Vallahi koyma.
Vallahi
<laughs> Ya bunu koyma ya.
Onu düşünerekten aldım. Sıradaki yemeğimiz marshmallow arkadaşlar. Haydi gelsin. Evet.
marshmallow. Ben çok doydum. Az önce
Marshmallow ben sevmiyorum bu arada.
ben hiç yemedim marshmallow.
Ben
<laughs> Hiç mi yemedin?
Vallahi yemedim. Yediysem de hatırlamıyorum.
Normalde bunu işte ateşte
nasıl yemedin Samet?
Bir buna ben, hiç ben.
kızartıyorsun.
Samet hiç ateşte kampta kızartmadın mı?
Hiç hayır.
İzci değil miydin sen?
Hayır
Nasıl?
Ben izciydim.
Şu mu? Şu muydu?
Hayır.
İzci sözü.
Hayır. Şu şekilde yapılıyor.
Eymen eski izcilerden.
Eski izcilerdenim.
ben hiç yemedim. İlk defa yiyeceğim.
O zaman Eymen büyüğü yer. Sen küçük yersin, ben de orta yerim.
İnşallah bana küçük çıkar.
İnşallah bana da orta çıkar.
Ben doydum. Az önce nasıl bir hıyar yediğimi gördünüz zaten.
Çünkü çok doydum.
Ben doydum yani.
Seç abi. Seç. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
So.
İnşallah bana küçük.
Allah'ım inşallah açıyoruz.
Açıyoruz. İşte bu. İşte bu.
Oo, işte en istediğim çıktı.
Aldık. Büyük sana değil mi?
Orta.
Ye sen kardeşim. Madem seviyorsun. Al bakayım sen bir ye şu 20 tane marshmallow'u.
Ben sevmiyorum abi, bu seviyor ya.
Sen sevmiyor muydun?
Bu izci seviyor ya.
O zaman Sattım. 200 lira ver Eymen sana versin.
Bu sefer vermem.
Vermez misin?
Bu sefer vermem, yerim yani. 400 lira para verdim.
Siz başlayın. Sizin işiniz uzun.
Ben daha zaten paraya satmam marshmallow'umu.
Ben keyfim olunca yiyeceğim.
Bu arada videonun sonunda 400'ümü unutturma, alacağım.
Yok. Yiyoruz hadi. <laughs>
Siz yiyin. Ben canım isteyince yiyeceğim. Benim bir tane siz yiyebilirsiniz. Hiç yemedim.
Beğendin mi Samet?
Pamuk şeker gibi.
Bu ateşte daha güzel oluyor.
Vallahi. Peki beyazla pembe aynı mı tadı?
Vereyim kardeşime.
Yok yemeyeceğim ben.
Dur, o pembeyim zaten.
Sen yiyeceksin.
Kanal benim abi.
Tamam hadi. Hadi beyazın da tadına bakayım.
Kanal benim. Vereyim mi sana 2-3?
Hayır, veremez.
İzci.
Lokum gibi ama. Güzel.
Arkadaşlar gerçekten çok
Vereyim mi 2 tane daha?
Yok bir tane yeter bana, sağ ol.
doydum.
Güzel, ben sevdim marshmallow'u.
Vereyim.
Yok yok teşekkür ederim, sen ye.
Onur, bir tane marshmallow'umdan alabilir miyim?
Evet.
Ne?
Bir tane marshmallow'undan verdim.
Sizce bunların hepsini tek seferde yutabilir miyim?
Bence üstüne bir tane daha koyarsın.
Bence onu koyamam.
Sen üstüne bunu da koy 100 lira.
Senden mi?
Ben vermem.
Ben vereceğim. Bunu da koy 100 lira.
Tamam.
Bir anda yiyeceksin ama.
Hepsini.
Evet.
Sana vereyim mi bir tane?
Yok sağ ol.
O zaman Onur'la yarışma mı yapsak ya? Onur'la.
Ben yapamam abi.
Yaparsın bence. 4 tane.
Tamam gel.
Hepsini ağzımıza atacağız.
Hadi.
Ben 5 tane atarım. 2, 4, 5. Ben daha fazla atarım.
Tamam, hangisini yiyebiliyorsak o kazanır.
2, 400 lirasına.
Tamam. <laughs>
Al 6 tane.
Onur verdiği 400'ü geri almanın peşinde şu an.
6 tane.
Onur verdiği 400. Hani benim karnımı doyuracaktım bugün de para verecektin.
Verin biraz marshmallow.
Ben öğrenciyim bile, benden 400 lira mı istiyorsun?
Yok abi. Tamam, ben bu 6 tane yazım atarım.
Ben de 4 tane atabilirim diyorum.
Tamam gel.
Siz delirmişsiniz. <laughs> Ben de kolamı yudumlayayım bari.
4 lira.
<laughs>
<laughs>
Hemen şimdi 400'ü ver ya da bu 4'ünü birden ağzına at hemen. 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 Hadi. Bitmeden, ağzındakiler bitmeden. Ya 400'ü vereceksin ya bunları aç.
Atarım.
Abi hepsini birden. Kamera gösterin. Önce öğrenci oraya göster. <laughs> 400 lira için düştüğü hallere bak ya. Bu var ya, Türkiye'de öğrenci olmak ne kadar zor ya. <laughs> O bütün onurunu ayaklar altına aldı şu an.
Sıradaki yemeğimiz çikolata arkadaşlar. Bir dilim çikolatamız var, 2,5 dilim çikolatamız var ve 6 dilim çikolatamız var.
Tatlı komasına gireceğiz.
Bakalım kime çıkacak. Ben çikolata yemek istemiyorum. Ben zaten diyetteydim ve bozdurdunuz bana.
Çok çok yedik ve tatlı da artık yeter.
Ben komaya gireceğim, tatlı komasına. Ben küçük çıkmasını diliyorum Allah'tan.
Seç.
<laughs> Seç. Benimki küçük bu sefer.
Ya yeter artık, çok bıktım bu işten. Yine büyük, yine büyük.
Seninki de orta.
Güzel. Ben alıyorum 2,5 dilim çikolatamı.
Evet, sen şunu al. Ben de şunu alıyorum. Hemen ayaküstü yiyorum.
Of arkadaşlar.
Tadım testi.
Arkadaşlar ekran başından güzel gözükebilir ama şuna bir bakın yani.
Gayet iyi.
Artık yediklerimizden sonra artık gerçekten
Sen öğrenci adamsın. Ye ye, lazım olur.
Sen öğrenci adamsın.
bir daha bulamam diye yiyorum ben de zaten ama
Aynen. En son ne zaman çikolata yedin?
<laughs> en son 5 yaşımda amcam Almanya'dan getirmişti. <laughs>
<laughs>
O çikolatayı ye. <laughs> Yiyorsun inşallah.
Kusarım.
Ye ye.
Onur önüne kusarım yani.
Peki bu videoda tüm sağlık önlemleri alındı mı?
Yok.
Bizi sağlık ekibi bekliyor mu?
Eyvah.
Ben komaya gireceğim çünkü.
Ben Eymen'e hiçbir şey olacağını düşünmüyorum. Yedik mi?
Biz neler yedik neler içtik.
Yedik.
Ben bitirdim.
Ben de bitirdim. Eymen de bitirdiğine göre.
Ben de bitirdim sonunda.
Tamam. O kolayı niye içmiyorsun Eymen? Video bitecek.
İçiyorum.
Şimdi sırada cips var arkadaşlar.
Sonunda tatlı olmayan bir şey. Vallahi krize girdik ya.
Aynen. Sürekli tatlı tatlı yeter dedim. Şu an cips var. Gelsin cipslerimiz bu şekilde. Şimdi hemen kağıt seçtiriyorum. Seç bakalım. Seç bakalım. Hadi bakalım bahtımıza ne çıkıyor.
İşte bu.
Evet orta.
İşte bu. Krize girmeyeceğim.
Bunu yapamazdım zaten. Bunu yapamazdım.
İşte bu. Büyük senin mi?
Hep büyük bana çıkıyor ya.
Al kardeşim sen şu büyüğünü bir. Oh şöyle güzelce ye.
Şöyle ortayı da ben alayım.
Abi kanal benim ya, bu ne ya?
Oo.
Ben yiyemem bu kadar.
Herkesin kolası bitti ama benim bitmez. Cips kola yapacağım.
Cips kola da gider ya.
<laughs> Gider.
Akar.
Gider.
Kolanı sat bana.
Kolamdan vermem.
100 liraya alayım.
Bardağını sat 100 liraya.
Hayır. Artık para istemiyorum.
Bardağı 50 lira.
Paraya da doydum. Karnım da doydu. <laughs>
<laughs> Ben hemen şu görevimi bitiriyorum.
Bana yardım edebilirsin bu arada.
Benim görevim bitti bu kadar.
Hep kural uyduruyorsun ya.
Abi cips yemek istemiyor muydun sen?
Bana gelince böyle şeyler yok.
Ben Eymen balıma yardım etmek istiyorum. Balım yardım edeyim mi?
Yardım etmek istiyorsan gel.
Ver. Sen ye.
Bana niye yardım etmiyorsun?
Onur çok hızlı olmalısın. Biz hemen bitireceğiz.
Ben bunun hepsini yiyemem bu arada.
Sen bunun hepsini yiyeceksin.
Kanal benim.
Balım bir tane daha verir misin?
Abi benden alsana.
Tabii ki de.
Yok, teşekkür ederim. <laughs>
Bu ne abi ya? Ben harbiden bunu yiyemem. Midem hassas benim.
Sen onu yiyeceksin, bir şey olmaz.
Çok baharatlı bu.
Dışarıda sağlık ekipleri bekliyor.
Bu çok baharatlı.
Sağlık ekipleri dışarıda hazırda bekliyor arkadaşlar. Siz bunları denemeyin evde. Kola içiyoruz balımla.
Kolamızı da içelim.
Benim de kolam birazcık duruyor.
Evet, son parçalarımı da yiyorum.
Nasıl yedin o kadar cipsi, nasıl yedin ya? Ben hayret ediyorum.
Nasıl yedin, inanılmaz ya.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Valla ben tıka basa doydum.
Ben de doydum, inanılmaz.
Çok yedik.
Karnın doydu mu Eymen balım?
Uzun zamandır böyle yemek yemiyordum. Çok iyi oldu benim için de.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ben bu yemekle bir sene daha giderim.
<laughs> Biz videoyu çekerken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.